Herkese merhabalar. Bunu hatırlıyor musunuz? Evet, bu ya, tam bir yıl önce yapmış olduğum 2020 Cubing hedeflerim kutusu. İlk defa açıyorum. Şu kutuya bakın, ezilmiş yani ya. Şöyle. Artık yeni bir kutu mu yapalım bilmiyorum. Şimdi açalım. Yani hiç hatırlamıyorum ben ne yaptığımı. Evet, böyle bir kağıt var. Şimdi doldurmak için bir kalem alayım şuradan. Yani şimdi diyor ki merhaba Dora, umarım iyi bir yıl geçmişsin ve hedeflerine ulaşmışsındır. Çok büyük ihtimalle çoğuna ulaşamayacağım ama her neyse. Şimdi 2x2 sub 5 diyor. Şu an o zamanki sub 4.34 oluyor. Hala sub 5'im. Hayır. <laughs> 3x3 sub 17'ymişim o zaman. Sub 13 sub 12 oluyor. Sub 13'üm. Yani herhalde bu başarılı demektir. Bu arada şimdi bunu yapıyoruz. Yani tam bunu bu arada 2021 yılı hedeflerimi de yapacağım inşallah. 4x4 sub 1.20'ymişim. Sub 1 oldu ya, evet, ve sub ya da sub 1.05 olabilirsin. Evet, sub 1 oldum. Yani bunu da kazanmışım. Şu an iyi gidiyoruz. 5x3 olmuşum. Şu an sub 2.10 diyor. Sub 2.20 ama sub 2.10 averajlar çok alıyorum. Yani average of 10 50 falan, average of 12 falan da sub 2.10 herhalde. Yani çok çözmek gerekiyor. Hiç şu an sub 12 sub 2.20 almıyorum ama sub 2.20 diyeceğim. Ama kabul edeceğim. 6x6 ve 7x o zaman yokmuş. Alıp öğrenmek yazmışım. Hala yok <laughs> yani. Hiç alamadım bu yıl. Bu yıl zaten çok küp alışveriş yapamadım. Cube'da sub 8.5'muşum. Sub 6.5 oluyor. Sub 7'yim. Ay, sub 8'im. O yüzden çarpı. <laughs> Evet, şu an çarpılar arttı. Premix'e sub 9 diyor. Sub 7 7.5 oldu diyor. Sub 9'um herhalde yine. Sub 9'um.
Bunu da başarısız. Skor bende sub 29 25'mişim. Sub 19 ile sub 20 arası olmamı söylemiş, istemişim. Sub 23'üm. Başarısızlıklar devam ediyor. Megamix'te sub 2.30'muşum. Sub 2 oluyor. Sub 2.20'yim. Yani görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar yattığımı. Tekelde sub 45'mişim. Sub 35 oluyor. Bunu bayağı geçmişim. Sub 29'um yani. 6 saniye şey yapmışım, görebilirsiniz. Gözü kapalı köşeler ancak çözüldü. Bütün küpü çözmeye yönelik hala köşelere. Ha, kenarları öğrendim. Kenarlar öğrenildi. Ama yani hala tüm küpü çözemiyorum. Koca bir çarpı koyalım. PB Single'ın 9.86'ymış o zaman. 9 sub 9.2 diyor. Evet, sub şu an kaç? 8.01 PB'm benim şu an. Bayağı bir geçmişim bunda. PR single'ım 12 şey 12.9 diyor. Sub, şey 15.75 o zaman. Sub 11.9 diyor. Evet, kaç 10 11 küsür aldım yarışmada. Zaten bu yıl bir yarışmaya gidebildim. Belki daha iyi alacaktım. Bunu da geçtim sayıyorum. Dünyada WR 3 o zaman 3.47 Yuşeng duymuş. 3.23 Felix demişim. Bunda gayet yanıldım yani. Hala 3.47 Yuşeng, yani şöyle do yazayım sadece. Şimdi WR average'a geçtik. Sanırım hiç değişmedi. Hala 3.50, 3.53 Felix Mdex'in. 3.39 Faz veya Şan demişim. Yok, hala fazla. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi X'ler baya çoğunlukta şu an. Ne kadar kötü bir cuber olduğum burada anlaşılabiliyor. <laughs> Yani 2020 yılı her küp için benim için çok iyi geçmedi yani. Aslında cubing dünyası için çok iyi geçmedi, biliyorsunuz koronadan dolayı zaten yarışmalar yapılamadı. 3x3 main'im Moyu Weilong GTS 3M'miş hala. Demişim ki Moyu GTS 3M %99.8, %02'de de Volk Elite M diyor. Kesinlikle hala GTS 3M yani. Şimdi bir çekimiz geldi. N3x3 GTS 3M Gun XS Volk Elite M Moyu W2M <laughs> diyor. WRM 2020 var ama VV2 ve gel XR demişim, orada telefonlardan yemişim. Şu an GAN 11 Pro M Ve Volk Elitem gözüküyor herhalde. Yani gittik. En büyük sahip olan en bayan. Yani N çarpı ne? 5 çarpı 5'miş. Hala 5 çarpı 5. En pahalı 3 çarpı 3'üm GAN 350X mi? Ya şey, en pahalı 3 çarpı 3 GAN 350 XS'miş. XR 70 dolar olacak demişim. GAN 11 Pro çıktı. Yani 65 dolar. Artık yani burada da yanılmışım. Katılan yarışma sayısı 2'ymiş. 4 veya 4 üstü olsun demiş. Ne yazık ki 3 oldu. Çünkü bu yıl sadece bir yarışmaya katılabildim ama online'ları da sayarsak 1, 2, 3, yani 6 yarışma oluyor online'ları sayarsak. Yani çarpı veya <laughs> tik, sizin neyi saydığınıza bağlı olarak. En sevdiğim eventler 3x3 ve Square One, 3x3 ve Square One hala. 3x3 ve Square One. Loop DNA 37, Mystic ve Bait 5 demişim. Mystic bende yok ama onu çok seviyorum. Evet bu. En sevdiğim ki GT 3 ve Yuchang VKM demişim. Galaxy V2LM diye almışım ama almadım, o hala aynı. Yani bu da çarpı. Toplam küp sayım. Evet, toplam küp sayım 31. Yani geçmişim, bunu tik koyduk. Abone sayım 900 ile 1K arası olmayı bekliyormuşum. 1231 oldum, yani 231 aboneye geçmişim. Tikledik bunu. Toplam izlenme 4 44.344'müş. 90 kalması bekliyorum. 154K, yani baya bir fark atmışım. Zaten yılın sonundaki yani işte o şey videosu 600 TL'lik kutu açım videosu patladıktan sonra zaten bu da böyle oldu. Evet arkadaşlar, şimdi 2020 hedeflerim bitti. Aynısının 2021 versiyonu yapıp geleceğim şimdi. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi buraya 2021 Cubing hedeflerimi yazdım. Görmüş olduğunuz gibi bütün tablo elle yapıldı. Çünkü bizim yazıcının toneri yoktu, ondan dolayı. Hedefleri birlikte yazacaktık ama unuttum. Sadece ben yazmışım, yine de üstünden geçelim. 2x2'de şu an sub 5'im. Zaten bu kısımların hepsini diğer kağıdın hedef kısmı, şey ulaşılan kısmından kopyaladım. Evet, hedeflere geçebiliriz. 2x2'de sub 4 olmak istiyorum. Biraz zor ama CL'den öğrenirsem belki olurum. 3x3'te sub 1 olur, sub 11 olursam gayet güzel olur. 4x4'te sub 54 güzel olur. 5x5'te sub 1.55 çok güzel olur. Ben de sub 2 13'e oldum zaten. İnşallah sürekli yaklaşıyoruz, olur yani. Amin. 6x6 ve 7x7 yine almak, yani inşallah alırım bu sene.
Scoop'ta sub 7 biraz zor ama Pyraminx'te de sub 8 biraz zor ama Square One'da sub 20 artık olmak istiyorum. Yani ihtiyacım var. Erkin'in benim geçmesine izin vermemem lazım. Megaminx'te sub 2 10 olmak istiyorum. Tekel'de sub 24 olmak istiyorum. Blind'da köşe ve kenarları öğrendim zaten. Ayrı ayrı yapabilirim ama success almak istiyorum sonuçta bir tane. Ve bu success'te yarışmada alabilsem gayet güzel olur. 3x3 PB ya salladım buraya, 7.62 bekliyorum. Yani bir sub 8 güzel olur. Zaten kıl payı kaçırmıştım sub 8'i. 3x3 PR olarak yarışmaya bir kere gittim ve onda da zaten 11-19 aldım. Bu yarışmalarda sub 11 almak istiyorum. 3x3 WR olarak yine Yusheng Du'nun 3.47 olarak kalmasını bekliyorum. Fakat dünya rekoru average of 5'te süresinin azalmasını bekliyorum. Yine bence Felix kıracak. Faz yazdım kısaca nickname'i. Ama 5.31 yazdım buraya, rastgele bir sayı. Sub 5.5 artık bekliyoruz yani kendisinden. 3x3 M olarak yine GTS 3M'in olmasını bekliyorum. En iyi 3x3 şu an 11 Pro M, Guang ve 4M yazdım. Tabi yanında Elite M, sonra işte daha bir sürü küp var. Ben sadece bu kadar yazabildim. Yani RS3M 2020 var. En iyi 3x3'e Gen 345X diye bekledim. Yani biraz rastgele bir isim ama çıkarsa belki yani şans olur. En büyük N çarpı N 5x5 hala. 6x6 istiyorum en az. En pahalı 3x3 11 Pro M veya 345X. İşte 11 Pro M 345X aynı en iyi 3x3 gibi. Katılan komp sayısı normal official olarak 5, online olarak 7 yarışma istiyorum. İşte online olarak artı 1, official olarak da artı 2 istiyorum. Böyle yapabilirsem gayet güzel olur. Sonra en sevdiğim eventler olarak yine 3x3 ve Square olarak kalmasını bekliyorum. En sevdiğim lib olaraksa belki Mystic'in Lunar olarak değişmesini bekleyebilirim. Tabi o tür şeyler yani artık biraz hayal gücünüze kalmış. Çünkü geleceği çok tahmin edemiyorsunuz. En iyi sevdiğim ki belki MGS 6 alırsam Yuchan ve Ikem yerine onu daha çok sevebilirim. Toplam küp sayısının en az 35 olmasını bekliyorum inşallah. Abone sayımın 1200 toplam küp sayım, abone sayım 1232 ile bu kağıdı yaptığımda bir 1400 olmak istiyorum. Yani olabilirsek sevinirim. O yüzden abone olmayı unutmayın. İzlenmemiz de şu an o zaman yani 156.949'da 210K'ya da ulaşırsak güzel olur. Şimdi izninizle şöyle yapacağım.
Katlayalım. Her zaman gibi gelecek yıl 2022'de açacağız. İnşallah o zaman da tabii koronavirüs falan da biter. Çok büyük ihtimalle bunu da okulda açmış olurum. Evet, şimdi geri koyalım. Bayağı kutu gitmiş. Belki kutuyu değiştirebilirim bu arada. Şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar, son olarak yapmamız gereken şey ise kalemimizi alıp buraya 2020 yerine 2021 yazmak. Evet ve işimiz bitti. Ne diyelim arkadaşlar, inşallah 2021 güzel geçer. Yani like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.